Herkese selam arkadaşlar. FIFA Mobile'da arkadaşlar Dünya Kupası etkinliğinde efsanevi modu açtık arkadaşlar. Yarı final ve final maçlarını sizinle beraber oynayacağız arkadaşlar. Maçlar efsanevi modda gerçekten zor geçiyor. Şöyle kısaca bahsedeyim. Daha önce hiç bu Dünya Kupası ile ilgili video atmamıştım arkadaşlar. İlk 5 aşamayı geçtim arkadaşlar. Profesyonel aşamasında benim Dünya Kupası'nda bana göre tabii ki 3. favorim olan Fransa ile oynadım. Dünya klası seviyesinde arkadaşlar benim ikinci favorim Brezilya ile oynadım. Şimdi efsanevi modda arkadaşlar benim çok kişinin favorisi olmadı. Naçizane benim favorim İngiltere ile oynuyorum arkadaşlar. İngiltere'nin çok iyi bir kadrosu olduğunu düşünüyorum. İngiltere Brezilya finalini çok istiyorum ama bildiğiniz gibi Fransa ile İngiltere eşleşti şu an. Biri kupaya erken veda edecek. Bu kötü oldu arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Bakalım yarı finalde Brezilya denk geldi. Nasıl olacak arkadaşlar? Başlıyoruz arkadaşlar. Genelde ben takımı şurada çekemedim şu an. Defansife çekerek başlıyorum arkadaşlar. Rakibi, çünkü rakip bir iki enteresan pas atarak bu modda gol atabiliyor arkadaşlar. Biraz defansif başlamak daha iyi oluyor.
And their fans that are expecting to get
Ben de çok uzun zamandır FIFA Mobile oynayan biri değilim arkadaşlar. O yüzden zorlandığım noktalar var. Dikkatli, temkinli olursak arkadaşlar eleyebileceğimizi düşünüyorum. Eleyemezsek tüm haklarımız gidecek arkadaşlar. O zaman da bu videoyu tabii ki izlemiyor olacaksınız. Umarım bu videoyu izlersiniz ve burada turu geçebilmiş oluruz arkadaşlar derken Neymar bir hata çıkıyordu. Savunduk. Saka, Walker ortadan destek gelmedi şu an. Harry Kane'le oynayalım. Defansif olunca da destek böyle az geliyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var. Ama defansif oynamak kesinlikle bence daha avantajlı. Bir şut fırsatı olabilir. Çok güzel. Harry Kane'le arkadaşlar ilk fırsatı yakaladığımız gibi 1-0 öne geçtik. Güzel başladık arkadaşlar. Umarım güzel devam eder.
Get the game restarted. Disappointed to have conceded. Can they come up with a quick response? Well, they're eyeing that final pass, you just feel.
İşte arkadaşlar bunları durdurmak çok zor. Orta açtıklarında yani ben çok eski bir oyuncu olmadığım için belki hala buna bir çözüm bulamadım arkadaşlar.
So in business once more.
Çok kısa bir zamanınız var orada oyuncuyu seçip öne taşımak için. Onu başaramazsınız arkadaşlar. Çok fazla gol yiyorsunuz ortadan ve kornerlerden. Onlar da ilk atan da golü attı. Durum 1-1 şu an.
Saka. Bellingham. Kane.
Time has been added on. And there it is, the half-time whistle.
Evet, ilk yarıyı 2 golle 1-1 berabere geçirdik arkadaşlar. İkinci yarı elimizden gelen her şeyi yapıp bitirmeye çalışacağız maçı arkadaşlar. Özellikle zorlandığım bir nokta daha var. Arkadaşlar 89. dakikadan sonra çok fazla atağa giriyor rakip arkadaşlar. İki tane hakkımı öyle kaybettim arkadaşlar. Ben bu aşamada 89. dakikada gol yiyerek çok sinir bozucu, çok moral bozucu bir durum. Umarım arkadaşlar o dakikada yine de gol yemeyiz. Güzel bir fırsat yakalayabiliriz. Olmadı. Şut geçmez arkadaşlar. Yanlış zamanda çektik. Evet arkadaşlar, güzel bir atak Harry Kane. Fırsatı yakaladık arkadaşlar. Efsanevi modda 2-1 öne geçtik. Artık güzel savunmamız lazım. Orta açtırmamamız lazım arkadaşlar. Bu etkinliğin en önemli şeyi bu olmuş arkadaşlar. Orta açtırmamam lazım. Orta açtırırsam arkadaşlar gol yiyorum. Çok iyi savunmaya çalışacağım. Aslında burada top çevirirsem maç da biter ama öyle zevksiz bir hale dönsün istemiyorum. Atak yapmayı durdurmayacağım arkadaşlar.
Inside the final quarter of an hour now.
Yine defansif modda olduğumuz için destek geç geliyor arkadaşlar.
Well, they keep working away, looking for an opening.
Güzel bir fırsat yakalayabiliriz. Ekran gitti. Arkadaşlar ekranım sıkıntılı olduğunu bütün videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Az önce ekran gitti arkadaşlar. Güzel bir atak şansını kaçırdık. Ama yine top bizde. Gereksiz bir şut çektim arkadaşlar. Yine dakika 89 kabusu yaşamayız umarım. O hatamızdan dolayı
Now with Jesus.
topu alırsak maç biter arkadaşlar. Evet, yarı finali arkadaşlar gördüğünüz gibi Brezilya karşısında 2-1 geçtik arkadaşlar. Harry Kane'le 2 gol attık. Final aşamasına hiç ara vermeden geçeceğim arkadaşlar. Bakalım finalde kupayı alabilecek miyiz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, finalde İspanya'ylayız. İspanya'yı finale çıkarmış oyun. Bakalım, genelde arkadaşlar daha önceki aşamalarda finale hep Brezilya ve Fransa'yı çıkarıyordu. Burada Brezilya'yı biz eledik ama Fransa da kendi imkanlarıyla çok hızlı elendi. Fransa'yı da mı biz elemiştik onu hatırlamıyorum. Bakmam lazım. Genelde arkadaşlar bu etkinlikte FIFA Mobile Brezilya ile Fransa'yı sürekli ya da ikisinden birini finale taşıyordu arkadaşlar.
The atmosphere is building up nicely. It's England, and they take on Spain.
Well, what an occasion for these two sets of players.
Evet arkadaşlar, güzel bir fırsat yakalayabiliriz.
A chance to be world champions.
Pasımız geçti.
Let's hope the game matches the atmosphere.
Yerden ortayı denedik.
It should be an absolute cracker.
Alçak ortayı denedik orada.
I can't wait for this to start.
Geçmedi arkadaşlar. Sanki bir tık erken miydi? Tam görmedim. Orta açtırmamam lazım. Bir hata yaptım arkadaşlar. Orta açabilirler. Neyse ki ortadan gitti. Bunları durdurabiliyoruz. Onda sıkıntı yok arkadaşlar.
You go, says the referee. Advantage. Can they get themselves in front here? Can he find the net?
Çok güzel durdurduk. Hata kestik arkadaşlar.
Declan Rice. Bukayo Saka.
Arkadaşlar neredeyse ilk yarıdaki, hatta neredeyse değil,
Might be able to get in behind the defence.
ilk yarıdaki ilk hatamız bu sayılır arkadaşlar. Bir tane kendi imkanlarımla harcamıştım.
Jude Bellingham.
İlk hatamızda atar mıyız dedik yine. Arkadaşlar yarı finaldekinin aynısına benzer, hatta aynısı bir gol attık. Yine Harry Kane'le attık. 1-0 öndeyiz. Zaten en kolay gol atabilme tarzı arkadaşlar. Özellikle dünya klası ve efsanevi modda ceza sahası dışından oldu arkadaşlar. Çünkü bu son iki seviyede gerçekten sistem arkadaşlar ceza sahasına girmemizde çok zorlatıyor bizi arkadaşlar.
Things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Arkadaşlar direkt golü yemiştik ilk maçta.
Well, no stopping him.
Yarı finalde bakalım, umarım şimdi de öyle olmaz.
Is it going to be? Well, how about that for a piece of tackling?
Güzel arkadaşlar, çıkardık ama faul verdi.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace. Oh, the crossbar is still reverberating.
Arkadaşlar çok güzel bir free kick ardından güzel bir gol attı İspanya. 1-1 berabere.
The drama.
Yarı finaldekinin aynısı oldu arkadaşlar. Bu sefer golü orta açarak değil de free kick'ten yedik.
Situation and concede the throw.
Bu hata savunursak uzatmalara gideriz arkadaşlar. Evet, uzatmalara gidiyoruz.
It was.
Bakalım uzatmalarda gol atabilecek miyiz arkadaşlar? Ne yapacağız?
So extra time. So back in business here, the first period of extra time, and it might well come down to mental fortitude.
Birinci uzatmaya başlıyoruz. Aslında oyuncu değişikliği falan yapabilirim arkadaşlar.
Who wants this more?
Hatta yapacağım bu ataktan sonra. Kötü bir pas tercihi oldu bu.
Quality defending.
Still on level terms, moving the ball nicely. Well, honestly, I didn't mean to jinx them. Just wasn't a very good pass finally. Kane. Over the top towards Raheem Sterling.
Güzel paslaştık ama arkadaşlar yine defans modunda olduğumuz için çok fazla oyuncumuz yok.
Saka.
Geç kaldık biraz.
Oh, he's through here. Oh, and the flag goes up.
Pas vermekte geç kaldık.
Well, he needs to be more aware there. He didn't work hard enough to stay onside.
Şimdi bakalım kimleri alabiliriz arkadaşlar.
And time for the change now.
Tabii ki Foden'ı alacağız.
And the first period of extra time comes to an end.
Başka kimi alabiliriz arkadaşlar?
Still level here.
Alexander Arnold'u alalım. Belki bir defa bir takviye daha yapalım arkadaşlar.
Well, the drama continues to unfold. Second period of extra time now.
Kaydedelim arkadaşlar, çıkalım. 3 tane oyuncu değişikliği yaptık. Son 10 dakika saldırmak için.
Koke.
Gerçi oyuncular girene kadar süre çok hızlı geçiyor.
Promising attack this.
Biliyorsunuz ki maç bitebilir.
A fine reading of the situation.
Şuraya güzel bir pas atabilirsek derken çok kötü yere pas attık.
Sergio Busquets. All even, but will it stay that way? And let's give credit to the defending.
Arkadaşlar genelde siz de gördünüz zaten savunduğum, atak yapmakta çok zorlandığım bir final geçiriyoruz.
Harry Kane. Bellingham.
Bir de burada topu kaptırdık.
And a timely challenge.
Çok kötü oldu bu. Hemen kapalım.
Well, a fantastic final.
Evet, bitirdik arkadaşlar.
And it's going to end in the most nerve-shredding way possible.
Finalde penaltılara gidiyoruz arkadaşlar. Dünya Kupası'nda efsane modda finalde penaltılardayız.
And now it is all about the penalty shootout.
İlk penaltı benim. Harry Kane'e çekiyorum arkadaşlar. Çok iyi vuramadım arkadaşlar.
Clinical as always, in front of goal.
Elim kaydı ama Allah'tan kaleci kurtaramadı.
Up he comes, doing his best to remain focused.
Şimdi sağ köşeye atlayacağım arkadaşlar.
And the penalty converted here.
Tersi yatırdı rakip bizi. Yeniden bizim sıramız.
Can he convert?
Sterling.
And there it is, perfectly executed.
Sterling attı arkadaşlar. Kaleci ortada durdu. Tekrar sağa yatacağım. Sürekli sağa yatmayı bırakmayacağım arkadaşlar. Elbet birini kurtarırız diye düşünüyorum ki onu kurtardık. İkinci penaltıda avantajı ele geçirdik.
And he steps up to take it.
Hemen ki burada riske girmeyelim.
In it goes. And confidently converted.
Tekrar sağa yattım arkadaşlar.
Can he get the better of the keeper? And it's gone in. You want a pressure cooker? This is it.
Arkadaşlar bir tane kurtarırsak veya son penaltıyı atarsak bu modda kupayı almış olacağız.
He must. Goalkeeper beaten from the spot.
Güzel atladık ama
Well, a successful kick here, and that will be that.
kurtaramadık arkadaşlar. Son penaltı Saka geliyor. Hadi Saka bitir bu işi diyoruz. Attık.
And he finds space, and he can only miss.
Güzel arkadaşlar. Kaleci de doğru yere atlamıştı. Kupayı bu modda da aldık arkadaşlar. Bakalım hangi oyuncuyu verecek, onu da sizle beraber görelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hollanda ile başladık. Arjantin'i, Brezilya'yı eledik. Finalde de İspanya'yı eleyip kupayı aldık arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Tüm aşamaları böylece bu turnuvada tamamlamış olduk. Güzel bir etkinlikti. FIFA Mobile güzel bir etkinlik yapmıştı arkadaşlar. Keyifliydi oynamak. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz, bu videoyu herhangi bir yerde denk gelirseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Soru, görüş, öneri için arkadaşlar yorum bölümünde lütfen buluşalım sizinle arkadaşlar. Abone olmaya, yorum yapmaya, beğenmeye arkadaşlar eliniz gitmesinden lütfen çekinmeyin ki biz de böyle bu videolara devam edebilelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Daha keyifli, daha başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar.